Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölümde arkadaşımıza yardım etmiştik. Garip isimli, bir türlü adını söyleyemediğim uzun isimli arkadaşımıza yardım etmiştik. Ee, sonra arkadaşımızı bir yerde sıkıştırmışlardı ve yardıma gitmiştik tekrar onu kurtarmaya, ama ben yetiştiğimde zaten e, tek bir kişi kalmış. Onu da ben öldürmüştüm. Oradan buraya kadarki olan e, kısmı aslında kaydetmiştim ama maalesef e, artık aramızda değil o kısım. Buradan devam edeceğim. Ee, çok fazla da bir şey olmadı aslında. Hani niyetim neydi? Ee, elimdeki şu silah gördüğünüz ee, bozulmuştu. Nasıl oluyor ben de onu anlamıyorum. Normalde dükkanda satılan hani silahların bozulmadığını yazıyordu, söylüyordu. Belki ben yanlış anladım. Ama maalesef bu hale geldi. Bozuldu. Tutukluk falan yaptı birkaç bölüm. Ee, geçen bölümde bayağı bir zorlanmıştım. Hatırlıyorsunuz Sabri'ye çektiğim bölümde. Ee, bu arada Sabri de bayağı <laughs> beğenmiş bölümü. Sevindim. Sabri'cim buradan seni öpüyorum. Ee, şimdi buradan girelim. Ee, şu silahı değiştirelim. Ne olur ne olmaz şunu değiştirelim. Hı hı. Evet. E, şimdi cephane de mi alsaydık? Cephane de alalım. Şimdi bu bölümde düz misyonlar yerine daha çok böyle hani yan misyonlar, yani silahçı misyonlarını falan yapmayı planlıyordum. İçimde bir his vardı. Bu girince silahçıyı görebilecek, görebileceğiz diyordum. Şimdi içeriye gireceğiz bakalım. Silahçıyı sanki görebilecek e, gibi bir his var. Görebileceğiz gibi bir his var içimde. Umarım öyle olur. En sonunda şu silahçı nasılmış, tipi nasılmış bir anlayıp bir görelim ya. Bir adamı bir e, yani gerçekten ya. Hani neyse. Girelim ve bakalım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. İçeride ne olacağı belli olmaz. Çünkü adam beni kazıkladı. Hani ne yapacağım hiç belli olmaz. Sağım solum. Neyse. Girelim.
Evet, gördüğünüz gibi aktif bir görev olmadığı zaman silah dükkanında silah satıcısı ortaya çıkar. Sana satın alabilmen için yeni silahların kilidini açacak görevler önerebilir. Sıradaki görevin şu silahların kilidini açacak. Ve kendisi de orada gördüğünüz gibi, yalnız amcam bildiğiniz böyle Hint filmlerinden fırlama ee, bir tipe benziyor.
My friend, what are your thoughts on a little business arrangement? There's a man bringing in a load of low-grade arms from the east trying to undercut me.
Ee, arkadaşım sen Hint filminden mi fırladın, Bollywood'dan mı fırladın?
You know where you stand. Take out that shipment and I'll bring in something special for you next time you buy.
Nesin lan sen öyle garip bir Türk müsün, Hint misin, ne haltsın sen öyle? Ee, D J abi de burada. Ee, şimdi biz bundan misyon kabul edeceğiz. Edelim.
I knew you'd see it that way.
Evet. Bunun verdiği göreve göre biz e, bir konvoyu yok etmemiz gerekiyor. Çok zor bir görev olmayacağını düşünüyorum. Ee, şimdi o konvoy neredeymiş? Evet, o konvoyun peşinden gitsem mi acaba diye düşünüyorum. Sanki buraya tekrar gelecekmiş gibi bir düşünce var şimdi. O yüzden biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse ben buraları aslında oynamıştım. Yani buraya kadar kısmını oynamıştım. Yani orada dayıyı falan görmüştüm. İnanın aynı şeyleri söyledim hani aşağı yukarı ama e, dosya bozuldu niyeyse. Hani o yüzden dediğim gibi oradan sevdiğim kısımdan başlamak zorunda kaldım. Çok bir şey kaçırmadınız. Sadece oradaki benim saçmalamalarım eksik ve onları da yapmaya çalıştım tekrar. Her neyse. Şimdi bunları tekrar bekleyelim ve geldikleri zaman öldüreceğim ve işte yok etmiş olacağım konuyu. Tam olarak tamamlayamadığım için nasıl olacak bilmiyorum. Hala gelmiyorlar. Bekliyorlar iki saat. Orada ne varsa orada bir bekliyorlar. Bu arada arkadaşlar e, sanırım şu diğer arkadaş, yaşlı olan adam kalp yetmezliğinden ölmüş.
Ya da ne olmuş bilmiyorum. Tam emin değilim. Ee, onun yerine yeni bir arkadaş edinmeyi e, düşünüyorum. İnşallah öyle bir şey yapabilirim. Onun için bara tekrar gideceğim ve yeni bir arkadaş edinmeye çalışacağım. Oraya, orada, orada bir tane daha bulunsun diye düşünüyorum. Ee, umarım muvaffak olurum. Yani e, umarım başarırım. Neyse. Devam edelim. Yalnız bunlar da bayağı bir geç geliyorlar ya. Gördüğünüz gibi seslerini duyabiliyoruz muyuz? Evet, şu anda geliyorlar. Önce şunları bir halledeyim. Sen ne ara oradan geldin? Ee, sen de bir öl. Bunlar ne yapıyor ya? Tekrar gidiyor mu oradan? Ben de bir daha beklerim. Ne olacak? Şu taraftan o ara giderim de gidelim de bari. Hani çünkü iki tane gardiyan noktasından geçiyor ve o gardiyan noktalarını ben halletmeye kalkana kadar bayağı bir yol kat ediyor. En azından şurada tam yolunda, hani çıkacağı yolda beklersem daha kolay e, ele geçirebilirim, yok edebilirim diye düşünüyorum. Evet, şuradan. Allah Allah. Arkadaş sizin derdiniz ne, ben onu anlamıyorum ki ya.
Geri de dönmüyorlar. Öyle devam ediyor. Ne yapıyorsa ben onu anlamıyorum. E dönüp dolaşacaksın geri yine aynı, yine aynı yer. Sanki bir şey yapıyorsun. Hmm, yetişebilecek miyim? Maalesef yetişemedim. Ee, aklımda bir fikir daha var. O da, evet, hepiniz tahmin edebiliyorsunuz o fikri. Evet. Yalnız o silahı bulmam lazım. Neredeydi o? Burada değil. Aa, evet, bu. Bu da niye almıyor? Ha, çok ilginç. Zaten var mı o bende? Yo, aslında da aslında yok hani. Biz yine cephane alalım da. Allah Allah. Çok ilginç ya. Yok, sniper. Far Cry üçü oynadığım zaman bu oyunu bayağı bir unutuyorum. Yani birazdan gelecek buradan ve şuraya eğileyim. Tam onun geleceği yerden. Umarım başarabilirim. Lan.
Evet, görevi tamamladık. Gidip görevi teslim edebiliriz. Cidden yordu. Hani. E abi görevi tam...
My friend, how about some side work today? Here's my problem. This Ukrainian's trying to move in on my business. He's got a shipment coming in. Bad product, none of it clean. You take out that convoy and I'll bring in some special inventory for you.
Ne oluyor lan? Neyse. Devam.
I love that enterprising spirit, my friend.
Arkadaşım nasıl bir çeviridir o öyle. Neyse. <clears throat> Hedef güncellendi. Bu sefer ne yapacağız? Ee, aa, kamyonumuz nereye kaybolmuş ya? Neyse. Kamyonla o tarafa doğru gittik. O yüzden kayboldu, evet. Ee, şimdi bu tarafa doğru gidelim bakalım. Öbür tarafta büyük ihtimalle haritanın da gene kımıldayan nasıl lan? Nerede bu? Oha. Ve hareket ediyor. Hmm. Ne yapalım? Çaresiz. Ee, tekrar otobüse bineceğim. Ve böyle gideceğimiz yer tam olarak işte şu otobüs durağı. Otobüslerin olduğu yer. Otobüs terminali, artık ne derseniz. Ee, oraya doğru gideceğiz ama işte bazen karşımıza orantısız güç şey, e, yani orantısız şekilde, orantısız güç halinde e, düşman çıkabiliyor. Sadece bir tane değil, birkaç tane çıkabiliyor böyle. Far Cry üçteki gibi değil. Far Cry üçte mesela outpostlar vardı. Outpostları temizliyorduk. O zaman hani düşmanlar biraz daha azalıyordu. Bunda böyle değil. Bunda rastgele her şey. Ee, belki ben yanlış biliyorum. Emin değilim. Her neyse. Şimdi bunun söylediği yer Allah Allah. Bu bayağı bir şey herhalde ya. Ve neyi takip ediyor? Tren rayı gibi bir şey takip ediyor değil mi o? Neyse, eğer yukarıdaki otobüs durağına gidebilirsem, em, o değil, şu. Şuna gidersem büyük bir ihtimalle onun olduğu yere yetişebilirim diye düşünüyorum. Evet, yüklenmesini de bekliyoruz. Maalesef. Ee, bu loadinglere <laughs> hiçbir şey yapamadılar ya. Hala devam ediyor böyle. Maalesef e, kaydet ve devam et diyelim de başımıza bir iş gelmesin. Şimdi nereden ağrı gidiyor ya? Ha, şu boş yola çıkmaya çalışalım. Tam burada beklersek büyük bir ihtimal yakalarız diye düşünüyorum ama nereyi bulabilir emin değilim. Yani çünkü bunun ulaştığı alan biraz daha yüksek diğer kamyona göre. Ee, bayağı bir zor bir nokta tam benim için de. Ondan başkası yolu zaten. O ne lan? Uçan ne? Zebra mı? Ha, zebra. Ha evet, aynı yolu takip ediyor. Tekrar tekrar Oraya gelecek. Ya benim tek derdim şu gözcü kuleleri, yani gardiyanların olduğu yerlere olabildiğince bulaşmadan görevleri halledebilmek ama e, görüyorsunuz işte bu çok kolay olmuyor onlara bulaştığımız zaman. Bu arada güneş bayağı bir gözümüzü aldı. Neyse. Buradan geçecek her neyse. Gene kamyon herhalde ama işte belli olmaz. Yüksek bir yerde durmam daha mantıklı olur aslında. Ee, maalesef oraya çıkmıyor. Şuradan böyle yola çok yakın oldu ya. Evet. Şöyle bir ihtimal şansımız var. Evet. Arkasındakini öldürmeyi başardık. Umarım yolunu değiştirmez. Umarım. Tekrar aynı yerde beklemeyi planlıyorum ya da daha yüksek bir yer. Ee, şura olabilir mi acaba? Buraya çıkmıyor bile ya.
Şöyle yapsam. Buraya çıkmıyor bile. Daha yüksek bir yer. Ee, şurası var ama oraya da geleceğim meçhul. Şimdi şuraya tekrar çıkalım. Ve burada beklemeye devam edelim laleleri ya da dingilleri ya da her neyse işte saftirikleri. Neyse lale diyelim biz onlara. Buradan çok zor, çok hızlı hareket ediyor çünkü. Ama bu geri zekalı çok yavaş hareket ediyor. Arkasından takip edelim bakalım ne kadar hızlı gidebilecek. Yine kaçırdık ya. Neyse. Aynı yerde bir daha bekleyelim de. Bu arada adamımız bayağı bir yoruldu. Kendimize bir şırınga basalım da health'imiz yüksek olsun. Ne olur ne olmaz health'imizin yüksek olması önemli. Petro Sahel. Ee, orası tam olarak nereydi? Neyse bir ara oraya da giderim. Hazır buraya gelmişken şu evi de açabilirim aslında. Şu taraftaki dinlenme yerini. Barınak mıydı? Artık neydi? Ne her neyse işte. Şimdi dikkat ettim de yavaş. Şu herhalde. Bundan bayağı bir ayrılmış gitmiş ya bu kamyon. Neredesin kamyon? Bayağı bir geç geliyor. Konvoy bayağı bir ayrıldı gitti. Adam ta nerede? Kamyon nerede?
Evet, illa kamyonu yok etmemizi istiyor. Dım dırım dırım dım dırım dırım dım dırırım dım dım dırım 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 dırım. Buraya patlayacak ya. Bu ne yapıyor ya? Ya bu güzel bir silah da bununla nişan alması biraz zor ya. Şimdi evet. Evet, kamyon orada patladığı için büyük bir ihtimal şurada patlayacak birazdan. Hemen buradan gitsek iyi olur. Ee, ne diyorduk? Şuradaki evi açabilirim diyordum. Ya şu güzel bir şey ya. Bu daha iyi bir şey. Şu şimdi ne taraftan gitmek gerekiyor? Alevler sönmüş. Şuradan geçmek güvenli. Tabi oradaki gardiyanlara yakalanmadan bu taraftan böyle yardırabilecek miyiz acaba? Anam. Ee, şimdi yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. O yüzden elimize haritayı alsak iyi olur aslında. Şurada tam olarak. Hmm, tam olarak nerede onu çözmem gerekiyor. Hmm.
Evet. Tam olarak neredeymiş şu? Şu dağın üstünde mi? Tepenin üstünde mi acaba? Çok merak ediyorum. Allah Allah, neredeymiş bu ya? Çok mu yaklaştık? Bayağı yaklaşmış.
You catch See anything? Nothing yet. You? It's bloody hot.
İki kişi var. Öl lan, öl artık, öl. Bak ya. Arkadaşım. Ben öl dedim mi herkes ölür. <clears throat> Şimdi. Evet. Esk efendim göndermesinden sonra. Şimdi bu bölümü de burada bitiriyorum. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar herkes kendine iyi baksın. Aslında herkes kendine her zaman iyi baksın. Bir sonraki bölüme kadar değil. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.